Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Koyunları biraz çekeyim dedim arkadaşlar, size anlatayım kaç tane doğdu etti en son çektiğimizden bu yana. Ee, koyunlar ne yiyor ne içiyor, bunlar hakkında biraz bilgi verelim dedim. En son doğumu arkadaşlar şunlar doğmuştu hatırlarsanız. Maşallah bayağı büyüdüler. Şimdi arkadaşlar burada toplamda e, yirmi dört tane var büyük. Küçük de arkadaşlar on tane kuzu var arkadaşlar. Toplamda otuz dört tane var. Şunlar ilk doğan kuzular. Şu büyük kuzular. Onlar artık annelerin boylarına bayağı yaklaştılar. Bir tane erkek var içlerinde şu. Diğer koçu zaten kesmek zorunda kalmıştık. O, bu erkeğin de arkadaşlar yan tarafında çıban çıkmış. Bugünlerde keyfi çok yok. Şu da erkek, şu siyah kuzu. Bunu koçluk el etmeyi düşünüyoruz seneye. Bir bunu, bir tane de bir beyaz daha var. Arkadaşlar bu zamana kadar yedi tane koyunumuz doğurdu. İkizlikleri güzel fakat iki tane kaybımız var maalesef. Geçenlerde bir tane toklumuz doğurdu. Hatta şunu ayırdık şu kenara. Toklunun ilk doğumu olduğundan dolayı arkadaşlar ikiz doğum yaptı bu arada. Şöyle göstereyim size. Yavrusu da bu. Şimdi arkadaşlar bu koyun ufak bir kuzu. Yani küçükken almış. Yani tam böyle e, tam toklu olmadan erken yaşta aldığından dolayı doğumunu yaptı. Maşallah ikiz doğum yaptı. İki tane dişi getirdi. E, fakat arkadaşlar ca-, e, kuzular çelimsiz doğduğundan dolayı, annenin de sütü olmadığından dolayı çok az bir sütü vardı ilk başlarda. Sütü de olmadığından dolayı arkadaşlar sıkıntıya girdik ve bir tane kuzumuzu kaybettik. Bu kuzuyu kaybetmekte bizim de suçumuz var. Neden suçumuz var? Çünkü annenin çok fazla sütü yoktu. Çok az sütü vardı. Ee, kuzular da arkadaşlar annesini emmiyordu. Bu kuzu emmiyordu ama diğer kuzu emmiyordu. Diğer kuzuyu biberonla emzirmeye çalıştık. Ee, başka koyunlardan sağım yaptık. Biberonla vermeye çalıştık. Kuzu almadı. İçiremedik maalesef. İnek sütü verdik arkadaşlar. Maalesef inek sütünü de içiremedik. Ee, ne yaptık ne ettik içiremedik. Annesinde zaten süt yok. Ee, kuzu arkadaşlar dayanmadı. Ertesi gün öldü. Zaten e, şöyle sorun da vardı. E, kuzu biraz e, şey doğdu. Rahatsız doğdu galiba. E, çok fazla canlı değildi.
Ama Allah'tan bu kuzumuzun maşallahı var. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bir de annesi eşini arkadaşlar biraz geç attı. Ondan dolayı da süt konusunda azlığı vardı. Yani eşini atmayan bir hayvan süt kolay kolay vermez arkadaşlar. Böyle sıkıntılar da olabiliyor. Şu an güzel. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Bir, bir tane kuzumuzu kaybettik. E, fakat bu kuzu inşallah büyüyecek. İkisi de dişiydi bu arada. İkisi de aynı şekilde. E, kahverengi suratıydı. Gerçekten e, çok güzel, hoş kuzular. İnşallah bunu sağlıklı büyütüp damızlık yaparız. Bu ikiz doğurmuştu. Birini kaybettik. Bir tane de çok önceden kuzumuzu kaybetmiştik. Toplamda yedi tane koyundan on iki tane kuzu aldık. iki kaybımız var. on tane kuzumuz var. Sizin bilmediğiniz bir tane daha kuzu var. Mesela şu kuzu. Bunun da bir tane eşi var. O da ikiz doğum yaptı. Hangi koyun? Boynuzlu bir tane cıvıl bir koyun var arkadaşlar. Nerede bu? Evet, şurada. Şu koyun arkadaşlar. Şu koyunun da tüy dökümü başladı. Ee, parazit uygulaması yaptık. Dur, korkmayın, ürkmeyin, ürkmeyin. Tamam tamam, ürkmeyin. Evet, şu boynuzlu koyun arkadaşlar. O da ikiz doğum yaptı. Onun da bir dişi bir erkek kuzusu var. Ee, gösterirsem birazdan iyi olur. Mesela şu kuzu ilk doğan kuzulardan. Şu şunun bu yok, bunun değil. Ee, hangisinin de şu an göremiyorum. Mesela doğum yapacak kuzu şey koyunlardan biri şu boncuklu olan var. Yakın zamanda doğum yapacak. Ay yerim seni. Mesela bakın, bu sizin bilmediğiniz kuzulardan. Dişi bir kuzu. Annesi de o boynuzlu olan. Bir de bunun erkeği var. Şu boncuklu da bana göre büyük ihtimal ikiz doğuracak. Ama Allah'ın işi tabii ki belli olmaz. Ee, o da ikiz doğurursa sekizde on dört oran. Koyunların maşallah var. Şu an ikizlik oranları güzel. Ee, sağlık durumlarına gelirsek herhangi bir sıkıntı yok. Sadece bir tane e, kuzumuzda sıkıntı var. Kuzu dediysem toklu yani. Ciğer problemi var. Onu kesmeyi düşünüyoruz. Ee, zayıf bir kuzu arkadaşlar. Ee, onun damızlık olma bir durumu da yok. Ee, kurbana da gitmez. Ondan dolayı onu keselim dedik. Yerim seni, yerim yerim yerim. Seni ben yerim yerim. Ay, boynuzuna bak, boynuzuna. Hemen boynuz vermeye başlamış. Annesinin boynuzu. Aha. Bu da diğer eşi arkadaşlar. Bu da erkek. Bakın bu erkek, bu dişi. Gıdık gıdık.
Bu da annesi. Annesine benzemişler aynı. Onlar da boynuzlu. Bu ilk doğan kuzulardan. Peki bu koyunlar ne yiyor? Ona gelirsek aslında ineklerden bir farkı yok. Koyunlarda da aynı besleme yapıyoruz. Mısır sılajı, pancar küspesi ve saman. Bir de ayrıyetten arpa veriyoruz. Arpa ekstradan. Ee, şunu diyenler var. Pancar küspesi, mısır sılajı koyuna gelmiyor, olmuyor. Koyuna kuzu attırıyor veyahut da e, koyun için kötü. Bunu diyenler var. Ee, bir de şunu diyorlar. Koyun balya yemez. Yani toz saman yer sadece. Ee, inekler gibi sap balyası yemez diyorlar. Ben de şunu diyorum. Arkadaşlar, e, mısır sılajı veyahut da pancar küspesi koyuna herhangi bir zarar vermez. Sadece neden zarar verir biliyor musunuz? Küflü olarak verirseniz hayvana kuzu atar. Hasta eder hayvanı. Ama siz e, çok miktarlarda da vermezseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Siz orantıyı doğru ayarlarsanız, hayvana ne kadar vereceğini bilirseniz ve küflü vermezseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Biz bunları fabrika yemi vermiyoruz. Çünkü neden? Fabrika yemi ile koyun beslemek gerçekten çok maliyetli. Hem de arkadaşlar bunlara ne kadar fabrika yemi vereceksin? Onu yani şöyle söyleyeyim, yani sılajla küspe bunlara yeterli geliyor. Hatta çok iştahlı yiyorlar. Şu an mesela e, bagalarında çok az miktarlarda kalmış. Hatta sabaha karşı bunların hepsi gider. Şu sap balyasını arkadaşlar bu koyunlar yiyor. Yemiyor değil. Pancar küspesiyle mısır sılajını karıştırıyoruz biz. E, belli miktar, tabii ki aşırı derecede vermiyoruz. Aşırı az da vermiyoruz. Kararını biz ayarladık. E, ilerliyoruz. Bize göre sılajla küspe koyun için ideal. E, şey diyorlar, küspe koyunun ciğerini bitirir. Arkadaşlar biz yıllardan beri ineklere veriyoruz. Aynı şeyi ineklere de söylüyorlar. Öyle bir şey yok. Koyun zaten yılın on ayını, dokuz ayını zaten dışarıda otluyor. Koyun zaten aşırı derecede sılaj veyahut küspe yemiyor. Yani koyunun ciğerinin bitmesinin sebebi hayatta e, küspeyle sılajla ilgili değil arkadaşlar. Tamamıyla ciğer biterse hayvanın bulunduğu ortamdan dolayı biter. Havasızlıktan dolayı biter. Pis ortamdan dolayı biter. Yani gidip de küspeden dolayı koyunun veyahut da ineğin e, ciğeri bitmez arkadaşlar. Yıl boyu zaten bu hayvanlar yemiyor bu ürünü. Belli bir aylarda yiyor. Guu. Hemen yanıma geldiler ya. Yani siz dışarıdan duyduğunuz şeylere inanmayın. Küspe, sılaj koyuna yarıyor. Yani şöyle söyleyeyim, çok iştahlı bir şekilde yiyorlar sılajı, küspeyi. Ee, herhangi bir şekilde ayırma veyahut da böyle e, yememe, iştahsızlık durumu yok. Ben bu koyunları dışarı saldığım gibi küspenin yanına koşuyorlar. Hemen küspeye saldırmaya çalışıyorlar. Hayvan o kadar çok seviyor ki küspeyi. Hemen yanına gidiyor. Tabii ki aşırı derecede yerse dokanır. Çünkü neden? Küspe arkadaşlar ne pancar küspesi? Şekerin ham maddesi. Yani şekerin e, fabrikaya gitmeden halinin e, bütün halini düşünün.
E, fabrika bu şekeri içinden alıyor. Kalan posası da arkadaşlar hayvanlara veriyoruz. Yani demek ki bu posa tatlı. Yani tatlı ki hayvan çok güzel yiyor bunu. Eğer ki acı veya da ekşi olsa bu derece tüketmez. Şimdi siz tatlıyı çok yediğinizde size nasıl dokunuyorsa aynı şekilde hayvanlara da dokunuyor. Ama siz belli oranda yediğinizde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bu hayvanlara da bir de pancar küspesiyle mısır sılajının içerisindeki enerji miktarı yüksek. Koyunları koça getirme veyahut da e, iştahlarını artırmada en iyi ürünlerden biri arkadaşlar. Zaten çoğu kişi de bunları kullanıyor. Büyük işletmeler. Tüm, tümüyle biz fabrika yemiyle bu koyunları beslemiş olsak e, hesapladığımızda çok fazla bir kar elde etmiş olmayız. E, diyeceklerim bu şekilde. Koyunları da pancar küspesi, mısır sılacı, bir de arpa. Arpa ekstradan veriyoruz arkadaşlar. E, tabii ki ot da veriyoruz. E, yarım balya gibi e, üç öğün besleme yapılıyor arkadaşlar bu koyunlar. Sabah, öğle, akşam. Öğlenleyin ot vermeyi genellikle ot veriyoruz. Ot vermediğimiz günlerde ise samanı daha fazla veriyoruz. Yani saman dediysem yemli saman. Boş saman tabii ki hayvan yemez. Boş saman koyun yemiyor. Sap balyasını yiyor. Sap balyasını çoğu kişi diyordu. Koyun sap balyası yemez. Toz saman yer. Ee, vallahi biz verdiğimizden beri koyun yiyor yani. Herhangi bir sıkıntı yok. Sabah bir geliyorum önlerinde hiçbir şey kalmamış. Toplasanız arkadaşlar bir avuç falan. Ee, koyunların kilo durumlarına baktığımda çok zayıf da değiller yani. Çok kilolu da değiller ama çok zayıf hayvan da değiller. Şu hayvan çok zayıftı. Az çok kendini toplamış arkadaşlar. Şu ihtiyar. Ee, en zayıf hayvan buydu. Şu an durumu iyi Allah'a şükür. Yakın zamanda doğuracak arkadaşlar. Bir tane koyun var. Ee, diğerleri biraz iki ay gibi süre var arkadaşlar. Buradakilerin hepsi inşallah gebe. Ee, eğer ki hepsi koçunu aldı ama e, şu an bilemiyorum yani hepsi gebe mi değil mi. İlerleyen zamanlarda daha net anlaşılır. E, Allah kısmet ederse otuz tane yirmi beş tane yaza kuzumuz olur. Gıdı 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 gıdı. Koyun bereketli bir hayvan. Yalnız e, kıyaslama yaptığımda inek mi koyun mu? E, koyun arkadaşlar çok fazla ilgi istiyor. Gerçekten kuzulama dönemlerinde. Mesela biz ikiz doğumlarda eğer ki koyunun yanında bulunmazsak arkadaşlar bir kuzuyu koyun e, öldürebilir arkadaşlar. Çünkü diğer koyunların içine gidiyor kuzu. E, biri doğur, doğurduğunda diğerini doğururken diğer kuzu arkadaşlar annesinin yanında bazen durmuyor. Mutlaka doğum zamanlarında yanında olmalıyız ve bunların arkadaşlar aşılarını düzenli bir şekilde yapılması lazım. Koyun inek gibi değil. Çok çabuk hastalanabilen bir hayvan. Çok çabuk e, zayıflayan, bakılmadığında e, ölebilen hayvana, yani büyükbaşa göre daha çabuk ölüm oranı yüksek arkadaşlar. Koyunun bakımı biraz daha fazla. Ondan dolayı arkadaşlar koyun beslemek istiyorsanız ilginiz e, biraz daha artacak.
Bakın bunlar tuz istiyor. Biz tuzu kaldırdık birkaç gündür. Ee, sebebi ise e, koça gelen tekrardan koça gelmemeleri için e, birkaç gün sonra tekrardan koymak gerekiyor. Bakın e, şeyi alıyor. Bu tuz istediğini gösteriyor. Diyeceklerim bu şekilde. yedi tane koyundan on iki tane kuzu aldık. iki tane kaybımız var. Bu iki tane kaybının e, bizim de suçumuz var. Aynı şekilde koyunların da tabii ki suçu var ama e, biz belki daha çok ilgi gösterseydik. Yani ilgi gösteriyoruz ama biz de bunun uzun yıllardan beri koyunla uğraşmıyoruz. Ee, uğraşsak bile arkadaşlar illaki kayıplar yaşayacağız. Ee, illaki ölümler oluyor arkadaşlar. Artık o kısmet değilmiş diyeceğiz. Ee, Allah bir yerden alıyor ama bir yerden de veriyor. Bir kuzumuz gitti arkadaşlar. Tekrardan e, bir kuzumuz e, geldi. Yani bunlar ikiz arkadaşlar. Bundan önce bir tane kuzumuz ölmüştü. Mesela bunlar da ikiz. Biri gidiyor, biri geliyor ama mümkün olduğu kadar tabii ki biz de iyi bakmaya çalışıyoruz. Bakalım yaza kadar ne kadar olacak koyun sayısı falan. Ee, ne kadar bu hayvanlar yedi, ne kadar bize kar bıraktı. Bunların hepsini sizinle paylaşacağım. Bakalım koyun beslemek karlı mıymış? Biz bu koyun işine girmekle mantıklı mı yaptık yoksa zarar mı ettik? Bunu hep beraber sizinle görmüş olacağız. Ben en iyisi gireyim. Bu hayvanlar da yatsın. Ben olduğumdan dolayı biraz rahatsızlar. Yatmak istemiyorlar. Bakın iki tane kuzumuz da <laughs> girmiş, saman mı yiyorlar, ne yiyorlar. Bunların arkadaşlar doğum süreçlerini size çekmiştim. Bu koyun doğurmuştu. Siyah kuzuyla beyaz kuzu. Beyaz olan erkek, siyah olan dişi. Yerim lan seni. Maşallah. Yorumlar kısmına da arkadaşlar maşallah yazarsak e, çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Fıstık. Keşke bunun da kardeşi arkadaşlar e, ölmeseydi. O da dişiydi. İki tane dişi doğurmuştu. Artık kısmet. Bakalım bir dahakine nasıl doğuracak? İkiz mi veyahut da aynı kendisi gibi mi? Rengini, ben bunun rengini çok seviyorum. Sarı, e, beyaz. Çok hoş bir rengi var. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl doğum yapacak. İlk doğumunda ikiz yapması gerçekten çok güzel bir şey ama biz ben şunu istiyorum. İlk doğumlarında arkadaşlar tek doğurmalarını. Çünkü bunlar daha annelik duygusunu bilmiyorlar tam olarak. Ee, sıkıntı çekiyorlar. Sütü az oluyor, bakamıyor. Bundan dolayı ilk doğumlarında eğer ki tek doğururlarsa ilerleyen zamanlarda e, ikiz doğumlarında daha iyi e, bakacaklarını ben öyle düşünüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bunları da rahatsız etmeyelim.